Evet arkadaşlar, kusura bakmayın, internetle ilgili bir sıkıntımız oldu. Hepimiz buradayız değil mi?
Evet.
Evet, herkese tekrar merhabalar.
Evet. Tekrardan merhabalar.
Evet, izleyicilerimizden de özür dileyelim bu aksaklıktan dolayı.
Merhabalar.
Şimdi ben Belma'ya bir soru sormuştum. Bu sosyal medyada içerik üretmeye nasıl başladın? Bunun hikayesini bize anlatır mısın diye.
Evet. Bir daha mı anlatayım abi?
Bir daha anlat çünkü öbür yayını <laughs> sildik artık yani.
<laughs> Tamam. Yani benim videoya çekmeye başlamam aslında bir 5 yıl falan oluyor. O zaman üniversite öğrencisiyken video çekmeye başlamıştım. Scorp denilen bir uygulama vardı. Böyle bir yılbaşı akşamı ders çalışırken uygulama çıktı karşıma, indirdim. Normal işte konuyla ilgili, orada konu içerikleri vardı. Onunla ilgili videolar çekiyordum. Sonrasında zaten Bulgaristan'a çok sık gidip geliyorduk. Ondan sonra daha sık gidip gelmeye başladık biz. Hemen hemen her ay Bulgaristan'a gidiyorduk. Orada inanın çok fazla arkadaşım oldu. Onlarla çok fazla vakit geçirmeye başladık. Sonrasında onlar bana çok fazla ayak uydurmaya çalışıyorlardı. Örnek veriyorum işte ben sandalye getirin diyordum. Oradan Belma'ya bir seki çekin diyorlardı. İşte ben peçete istiyorum, peçete ne var falan deyip işte salfetka demek ister falan diye sürekli böyle bir beni düzeltmeye çalışıyorlardı aslında. Kendi konuşmalarına uyarlamaya çalışıyorlardı. Sonrasında ben dedim ki yani onlar bana ayak uyduracaklarına ben onlara ayak uydurayım. Onlarla da çok fazla vakit geçirmeye başlayınca onlar gibi konuşmaya başladım. Hani nasıl olduğunu ben de anlamadım aslında. Çok hızlı bir şekilde oldu her şey. Sonrasında onların konuşmalarıyla ilgili birkaç video çektim. Çok da beğenildi. İlk başta işte çok fazla sorular gelmeye başladı. İşte oradakiler gerçekten böyle mi konuşuyor? Türk müsünüz? Orada Türkçe mi konuşuluyor? Nereden öğrendiler? Müslümanlar mı? Vesaire şeklinde çok fazla soru vardı. İnsan aslında kızıyor ilk başta ama hak da veriyorum çünkü insanlar yani araştırıp bunları öğrenmek yerine daha çok yargılamayı tercih ediyorlar.
Sonrasında bu soruların içerikleri de değişmeye başladı. Yavaş yavaş işte oradaki insanları da tanımaya başladılar. Benim konuşmamı çok sevmeye başladılar. Sonra inanılmaz büyük bir kitle oluşmuş durumda. Scorp'ta yaklaşık bir 300 bin takipçiye ulaşmıştım. Sonrasında Instagram, YouTube derken her yere saldırdım ben. Her yerde <laughs> Belma Karaköse olmaya başladı. Aslında mutlu da oldum çünkü oradaki insanlar aslında kendi kültürümüzü tanıttım biraz da. Benim ailem 92 senesinde göç etmişler. Ama bizim ailede mesela böyle şiveli konuşmalar çok yoktu. Yani çok nadir böyle ağzından kaçırırsa annem. Ama oradaki insanlar kesinlikle benim konuştuğum gibi konuşuyorlar. Bazıları çıkıp işte şey diyor ya, biz böyle konuşmayız, yalan söylüyor falan. Değil aslında, hani çok farklı konuşma şekilleri var. Bizim köyde, bizim tarafta bu şekilde konuşuluyor. Biraz bunu yansıtmaya çalıştım. Böylelikle de video çekmeye devam ettim ve bu işe başlamış oldum.
Ya aslında ben sana şunu da soracaktım.
Bu şekilde.
Yani Bulgaristan tarafından böyle konuşuyorsun. Sen bizi ne maytap geçiyorsun be ya da niye taklit yapıyorsun gibi eleştiriler geliyor mu diye soracaktım. Sen de bunun cevabını biraz vermiş oldun aslında. Ama herhalde kızma anlamında değildir bu.
Yani yok, hayır. Yani çok fazla tabii soru geliyor ama şimdi şöyle bir şey, ben eğer örnek veriyorum başka bir ülkeden olsaydım ya da ne bileyim Bulgaristan hiç alakası olmayan biri olsaydım ve oranın konuşma tarzını yansıtıyor olsaydım bu bir taklit veya işte izlenmek için yapılan bir şey olabilirdi ama bizim kültürümüz bu. Yani biz bir yerde de orada büyüdük. Oranın insanıyız. Ailemiz orada büyümüş. Yani o kültürün içindeyiz. Ve onlar gibi olmak, onların konuşmalarını yapmak bana taklit gelmiyor. Bu benim özümmüş gibi geliyor. Ve açıkçası şunu da çok fazla soruyorlar. Hani gerçekten İstanbul Türkçesiyle de konuşabiliyorsun. O nasıl oluyor geçiş diye de çok soran oluyor. Ben mesela şiveyle konuşurken daha kendimi rahat hissediyorum. Daha böyle belmamışım gibi hissediyorum. Yani kendi işle alakalı yaptığım sunumlarda da böyle normal İstanbul Türkçesiyle konuşurken sanki kendimi çok kasıyormuşum gibi hissediyorum. Yani anne baba tutumu yerine ana baba tutumu böyle oluyor desem sanki daha böyle bir belma alacakmışım gibi hissediyorum. O yüzden bu benim özüm, taklit yapıyormuşum gibi kendimi hiç hissetmedim. Kendimi yansıttım. O yüzden de yani bu tarz söylenen sözlere çok fazla kulak ardı etmiyorum. Yani hani kafayı takmıyorum.
Anladım.
Çünkü özümüz bu. Evet.
Evet, şimdi Ayhan merhabalar.
Öncelikle seni tebrik etmek istiyorum.
Ömer abicim, tekrardan merhaba. Çok sağ ol. Teşekkürler.
Öncelikle tebrik etmek istiyorum.
<laughs>
Bir nikah yaptın galiba değil mi bu günlerde?
Evet, evet.
Aynen, hayırlı olsun Ayhan. Bu arada Burçet.
Teşekkürler.
Hayırlı olsun.
Çok sağ olun. Teşekkürler. Şimdi bu tabii korona sürecinde bizim kafamızda yerleştirdiğimiz planların hiçbiri olmadı. Nisan'daki nikahımızı Haziran'a, Haziran'daki düğünümüzü de Eylül'e ertelemiş olduk. Bundan sonrası kısmet artık, neler göreceğiz bilmiyorum. Hep birlikte bekliyoruz yani.
Ya peki bu bir işaret olabilir mi?
<laughs>
Yani yapma bak.
Abi bilmiyorum yani. <laughs> Olabilir de.
Yol yakınken bir daha düşün bak falan böyle.
<laughs>
Köprüden önce son çıkış hikayelerimizde paylaştık biraz.
Evet.
Yani.
Peki radyo nasıl gidiyor?
Buradan tüm izleyicilerimize sevgiler gönderelim. Erdoğan abicim, seninle de bu programla ilgili görüşmüştük zaten bir ay öncesinde falan da ama yoğunluktan bir türlü fırsat bulamadık. Bugüne kısmetmiş. Tüm izleyicimize bir kez daha selamlar, sevgiler gönderelim. Erdoğan abicim, yoğun bir şekilde programlar devam ediyor. Yani Balkanlara özgü Türkiye'nin tek radyo programını yapıyorum. Bunu söyleyince böyle tüylerim diken diken oluyor. Bir yandan kültürümüzü yaşatmaya çalışıyoruz. Bir yandan da yeni nesile sevdirmeye çalışıyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz elimizdeki imkanlar çerçevesinde. Ha, daha farklı planlarımız var mı? Var. Hepsi var ama hepsinin yeri zamanı var. Biz yavaş yavaş kendi yolumuzda ilerlemeye çalışıyoruz. Çarşamba, cumartesi akşamları Bursa'daki yerel radyomuz Radyo Bu 95.4'te programlarımız devam ediyor. Böyle 5'er saat Balkan'a gidiyoruz. Pasaportsuz, pasaporta hiç gerek yok. Pasaport süresi
Döneceğim.
Evet, aynen.
dolmuş, İŞ kartının süresi dolmuş.
O
Hiç sıkıntı yok.
konuyla ilgili döneceğim ben sana. Özellikle şu karantina sürecinde kapılarda kapalıyken hadi bakalım götür bizi pasaportsuz diyeceğim ben sana.
Evet.
Şimdi Hikmet'e de dönmek istiyorum.
Evet abi.
Hikmet abi balığa falan mı çıktın?
Evet.
Ne yapıyorsun orada?
Abi burası biraz Balkan havası olsun dedik. Biraz böyle <laughs> Balkanlara doğru turladık yani. <laughs>
Evet, sen de bizim Göçmense Türkiye'nin yönetici
Yok, hafta sonları falan çıkıyoruz ya.
Göçmense Türkiye sayfasının da yöneticisisin.
Evet.
Sosyal medyada bizim göçmenler ne paylaşılmasını istiyorlar?
Ya, genelde hani müzikler olsun, böyle skeçler olsun, hoşuna gidiyorlar yani. Ya, oranın havası olsun, oradan resimler olsun, böyle hoşuna gidiyor insanların yani. Etkinlikler istiyorlar. Hani olacak, güzel şeyler olacak ama bakalım. Şu an virüs girdi.
Evet.
Yani işte böyle güzel şeyler istiyorlar. Yani skeç falan, Belma'yı falan çok beğeniyorlar. Koca Macir'i falan hani güzel. Hopsa Ayhan'lar. Ya bizim oraları hep Türkiye'de yaşıyoruz ama hani kafa gene o taraflarda yani. <laughs>
<laughs>
Yani biraz farkımızı göstermemiz gerekiyor yani hani biraz.
Ya bu sayfalar çok önemli buluyorum ben. İnsanlara ulaşma anlamında gerçekten çok etkililer.
Evet. Çok olsun yani. Böyle sayfalar çok olsun. Mesela hani güzel oluyor.
Evet. Şimdi Ömer'e de dönelim. Ya en son geçen bir skecini izledim. Aziz'in üzerine, Aziz'in bir paylaşımı üzerine sen de biraz aslında dalga da geçmişsin. Ya şuradan <laughs> şimdi ben o konuya girmedim yani.
Ama benziyorlar şimdi. Benziyorlar Erdoğan abi.
Hani
Erdoğan abi Aziz'e de benziyor yani Ömer.
Bize benziyor derken hani tip olarak benziyorum değil mi? Hani karakter olarak değil.
Tip olarak benziyor. Başka değil yani.
ya ama şu en son ya Homo sapienlerle ilgili Homo sapienlerle ilgili yaptığın da bir paylaşım var şimdi.
Bu chat yanlış anlama. Tip olarak da andırıyorsun yani.
Yani bilemedim ne desem. <laughs>
Tip olarak da çok benziyor. Başka bir yerlere benzemiyor.
Yok yok.
<laughs> Sadece tip olarak benziyor. Yanlış anlaşılma olmasın mı?
Karizma olarak eyvallah. Teşekkür ederim.
Ya demeyin öyle, Brat kızardı bakın suratı kıpkırmızı oldu demeyin öyle.
Yok, tip olarak benziyor yani. Yoksa gerçekten
Aziz gerçekten karizma bir adam. Adam yani.
aynen.
Peki
Severek izliyoruz ama Amerika'da yaptığı klip hiç hoş değil.
peki sen
<laughs> Eleştirimizi de ilettik.
Aynen.
peki sen neler
Bize Sagapolarla, otellerle gelsin. Buyur abi.
senin nasıl gidiyor şu anda çalışmalar? Malum bir de korona var. Aslında korona böyle çalışmalar için insanlara fırsat da sundu diyebilir miyiz bilmiyorum ama
Abi ben çok yoğun çalışıyorum ya. Yani eve gelmem bazen 9-10 oluyor. Telefonu dahi elime alamıyorum. Hani artık bu sıralar beyin de çalışmaz oldu. Videoları haftada bir, iki haftada bir zor yapıyorum. Yani bu canlı yayın açıkçası biraz motive oldu bana. Tekrardan biraz açıldım. Birkaç video paylaştım. İşte senin tavsiyenle bir tane skeç yaptım. Aklımın yettiği yere kadar. İyi ya, güzel.
çok güzel oldu.
Teşekkür ederim.
Ya şimdi birazdan şeylere de geçeriz ama ben özellikle Belma'yla Ömer'den bir şey isteyeceğim. Mesela güncel bir konunun başlığını ben size söylesem hemen anlık bir skeç yapsak olur mu? Nasıl olur?
<laughs>
Olur abi, neden olmasın?
Tamam, o zaman Belma'ya ne diyelim? Ya gittim Bulgaristan'a, dönüşte de şimdi Kapıkule'ye dezenfeksiye koymuşlar. Sen ilk defa bununla karşılaşıyorsun.
<laughs> Dezenfeksiyon.
30 TL para ya da 3 euro para vereceksin. Zaten biz Bulgaristan'a giderken hep bunu veriyoruz ama şimdi dönerken de vereceğiz. Belma Karaköse orada onu ilk gördüğünde nasıl bir tepki verir?
Ha, ben direkt bir tane şey var, video vardı eskilerden, bilmiyorum biliyor musunuz? Jurnalistler bizimle uğraşıyor diye. Ben direkt ona bağlarım konuyu. <laughs> Bak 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 buraya bak buraya bak falan diye böyle bir söylenmeye başlarım. Sonra da jurnalistler bizimle uğraşıyor. Bu ne bacanım, suyu fışkırtmışsınız buraya para alıyorsunuz bizden diye söylenirim. Sonra da Bulgarca'ya girerim. Bulgarca'ya girince zaten çıkamam. Biz hiç koyman işte dönemi hakkı. De tuvaletnata derkene oradaki herkese şok ederim. <laughs> Ortalık karışır.
Ya bak
Ama
<laughs>
şimdi şunu anlıyorum yani skeç yapmakta zorlanmıyorsunuz galiba.
genel olarak
Herkes emin olsun direkt yani şu anda hiç daha önce konuşmadan bu başlığı Belma'ya direkt söyledim. Şimdi Ömer'e de söylüyorum. Ömer, Başbakan Borisov sensin, Bulgaristan Başbakanı.
Evet abi.
Şu anda onun bir derdi var. Evinin odası, yatak odası drone izlenmiş. Ona göre de diyor ki Cumhurbaşkanı beni izletiyor. Sen Borisov'sun ve drone'u gördün. Yatak odasındasın. Hadi bakalım.
<laughs> Cumhurbaşkanı ay yatak odasını izletiyorsan bilmiyorum, niyetim paralarda değil benim <laughs> özel hayatımda herhalde. Yani bilmiyorum artık banyoda falan da baktırırsın belki bana. Bence Radev'in niyeti kötü.
Evet. Şimdi tekrar Ayhan'a dönelim. Ya ben böyle muhabbeti hepinize soruyorum ama arada istediğiniz gibi siz de girebilirsiniz yani.
Evet abicim.
Ayhan şimdi abi diyorsun ki pasaportsuz götürüyorum Bulgaristan'a diyorsun. Balkanlara diyorsun.
Yok.
Bizim pasaport da var ama gidemiyoruz şu anda yani malum sebeplerden dolayı.
Evet abi.
Sen bizi götürebilir misin?
Maalesef. Abi çarşamba, cumartesi eve geliyorsun. Radyo bu 95.4'ü açıyorsun. Bursa dışındaysan eğer radyobu.com'a giriyorsun. Abi saat 7'den 12'ye kadar 5 saat pasaportsuz yolculuk yapacağız. Bak dişle karta atıyorum pasaport, hiçbir şey gerek yok. Vizemiz hiçbir şey lazım değil.
Çatır çatır.
Sadece kopçalayacaksın tuşları, ne problem ondan sonra. Yaslayacaksın sırtını geriye, azıcık kompot koyacaksın. Yanına bir çaşkaya kompot. <laughs> Hey, gör bak.
çatırtı.
<laughs> Hepten.
Ya şimdi şöyle bir anım var, onu anlatmak istiyorum. Ben 2019'un sonuna doğru bir İngiltere'ye gittim. 2,5 ay falan kaldım orada. İnternetten işte Ayhan'ın bir paylaşımına denk geldim. Kim vardı o? Rumeli Ayhan mı vardı konunun? Rumeli Ayhan'dı galiba.
Olabilir. Olabilir abi, evet.
Zaten
Ha Güldaniye mi istemiştin? Tamam, hatırlıyorum ben.
evet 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 evet.
Ayhan da Ayhan. Rumeli Ayhan'a sevgiler buradan da.
Evet ya orada gurbetteyken o Güldane'mi çaldınız ya, o kadar mutlu oldum ki anlatamam yani.
Tabii. Şimdi Erdoğan abicim hani biz tam Bursa'da yapıyoruz bu programı ama birçok gurbetçi dostumuz yine gurbette bize dinliyorlar. Bizim saatimizi bekliyorlar programı. O çaldığım belki Güldaniyem ya da eskilerden Hopsa çalıyoruz ya da Çikolata Çikita, Adimaleler, Çernomareler, Kamata Patatlar. Onların o Bulgaristan'da yaşadığı günler aklına geliyor. Eski zamanlar aklına geliyor. Mesela buraya ilk geldiğimizde şimdi Selskata Banya mesela ben her dinlediğimde Türkiye'ye ilk geldiğim seneler aklıma geliyor. Yine aynı duygular, aynı özlemleri onlar da yaşıyorlar. Gurbette, işte Bulgaristan'da, işte Türkiye'nin birçok çeşitli noktalarında. Bir şarkı sizi onlar yıl geri götürebiliyor. Anılar tekrardan tazeleniyor. Belki seviniyorsunuz, belki o şarkı dinlediğinizde üzülüyorsunuz ama ortak payda yine biz bu şarkılarda birlik beraberliğimizi koruyoruz. İşte dinleyicilerimiz birbirlerine şarkı armağan ediyorlar. Mesela dün akşam yine Hollanda vardı, Danimarka vardı. Birçok noktadan dinliyorlar ve Bursa'daki ailelerine şarkıları gönderiyorlar. Yani bendeki format bu şekilde ilerliyor.
Evet. Şimdi ortak bir soru soracağım hepinize. Yani sonuçta bir iş yapıyorsunuz. Bence çok da güzel yapıyorsunuz. Niye güzel yapıyorsunuz? Özellikle şu son yıllarda diyeyim. Herkes işe git, işte ekonomik sıkıntılar. Ya herkes bunalmış vaziyette aslında etrafımızda. Kendimize dahil yer yer. Ve sizleri dinleyince, görünce, izleyince, paylaşımlarınızı görünce insanlar galiba mutlu oluyor. Yani insanları mutlu etmek çok önemli. O yüzden hepinizi tebrik ediyorum. O yüzden de zaten çok takip ediliyorsunuz. İnsanlar sizi çok seviyor. Ama şunu da soracağım. Ya eleştiriler geliyor mu? Bu motivasyonunuzu bozucu şeyler de yaşadınız mı?
Pek olmuyor ya. Arada nadir yani. Pek olmuyor.
Yani
Vallahi
Hani gerçek Balkan Türk'ü ise olmuyor.
benim başıma çok gelmişliği var.
<laughs>
Mesela yani
ya şimdi
Yanlış, Belma'yı büyük ihtimal yanlış anlamadan dolayı oluyordur.
Ya yanlış anlaşılmaya geçtim.
Kelimelerden bazen yanlış anlıyorlar.
Ya ben şunu söylemek istiyorum mesela burada. Örnek veriyorum, benim mesela videolarımı paylaşan çok fazla sayfa oluyor. İşte mesela sayfa ismi vermek istemiyorum ama tanımıyorum mesela sayfayı. Çok farklı içerikler paylaşan bir sayfa. Benim videom paylaşılıyor. İşte altında işte çok güzel yorumlar geliyor. İşte bu kız Bulgaristan göçmeni diyorlar. Ne kadar değişik konuşuyor deyip mesela yorum yapanlar oluyor. Ama mesela macir sayfalarında işler biraz değişiyor. Macir sayfalarında paylaştıklarında ben mesela daha çok mutlu oluyorum. Çünkü diyorum ki bizim insanımız izliyor. Ama bu sefer tamamen farklı eleştiriler gelmeye başlıyor.
Aynen.
İşte bizim konuşmamız böyle değil. Ya ben Burgazlıyım. Kırcaali'den biri yazmış. Biz böyle konuşmuyoruz. Kırcaali nerede, Burgaz nerede? Bizim köy köy bile
Evet.
Aynen.
konuşmalarımız değişiyor.
Her bir yerin düşüncesi farklı. Ya şimdi orada zaten bir kere aynen.
Ben şimdi eniştemi çağırsam, eniştem iki köy var aramızda. Eniştem mesela gideriz, geleriz, yaparız öyle konuşuyor. Biz gidiyoruz, geliyoruz diye konuşuyoruz. Aramızda sadece iki köy var.
Aynen.
Gelmiş işte bu kız işte macirlerin yüz karısı bizim gibi konuşmuyor. Ya her şeyi geçtim.
Aynen.
Yani şurada hepimiz mesela Balkan topraklarından gelen insanlarız. Ben severim veya sevmem. Yani belki bana hitap etmiyordur içerikleri. Ama sırf macir diye ben destek olurum. Çünkü gel gelelim bizim kültürümüzü yansıtıyor. Bizim için bir şeyler yapıyor. Yani burada birimizin tanınması demek hepimizin tanınması demek aslında. Yani bunu o yüzden anlam veremiyorum. Yani özellikle macirlerin bunu yapmasına anlam veremiyorum. Bence bizlerin kendi içimizde destek olmamız gerekiyor. İlk başta yani bizim birbirimize destek olmamız gerekiyor. Ama şu da bir gerçek, bana Bulgaristan göçmeni olmayan insanlar çok çok daha fazla destek oldu yeri geldiği zaman. Dolayısıyla da benim